Vazelin ciltteki kırışıklıkları giderir. Vazelinin bilmediğiniz kullanımları. Ciltteki kırışıklıkları giderir. Vazelin ciltteki kırışıklıkları ve ince çizgileri gidermeye yardımcı olur. Vazelinin bu faydasını görebilmek için gece yatmadan önce uygulamanız yeterlidir. Allığınızın kalıcı olmasını sağlar. Toz allığınızın içerisine bir miktar vazelin eklerseniz, allığınız kalıcılığını daha uzun süre korur. Parfümün kalıcılığını sağlar. Parfüm süreceğiniz bölgelere vazelin uygulayıp, parfümünüzün kalıcı olmasını sağlayabilirsiniz. Vazelin ile cilt bakımı. Kışın kuruyan ve çatlayan cildinizi vazelinle nemlendirebilirsiniz. Ancak bu uygulamayı haftada sadece bir kere yapmanız gerekir. Vazelin ile el ve tırnak bakımı. Vazelinle hem ellerinize hem de tırnaklarınıza bakım yapabilirsiniz. Tırnağınızda meydana gelen çatlaklara vazelin sürebilir. Aynı zamanda soğukta elinizde meydana gelen çatlakları vazelinle onarabilirsiniz. Gece yatmadan önce ellerinize ve tırnaklarınıza masaj yaparak uygulayın ve pamuk bir eldiven takıp sabah ellerinizi yıkayın.